Merhaba sevgili arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Daha önce yapmış olduğumuz ananas nasıl köklendirilir videosunun devamını çekeceğim arkadaşlar. Daha önce ananasımızı suya nasıl köklendireceğimi göstermiştim. Yaklaşık yirmi yirmi beş gün önce yapmış olduğumuz ananas nasıl köklendirilir videosunun devamında ananasımızın son durumunu, ne e, hal aldığını ve e, köklenip köklenmeyeceği hakkında sizinle bunu paylaşmak istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ananasımız bu şekilde, yaprakları kurudu arkadaşlar. Yani dış görünüşte e, kuruyacakmış gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi yapraklar bayağı bir kurudu. Fakat ananasın üst tarafı kurudu. Alt tarafında kabuklarını soyduğumuz yerde bayağı bir köklenme oldu arkadaşlar. Bu da benim için sevindirici bir durum oldu. Gördüğünüz gibi buralarda bu gördükleriniz kök arkadaşlar. Evet, her biri ayrı ayrı bir kök. Bu köklerin çıkması beni sevindirdi. Yalnız üst taraf bu şekilde kurudu. Ee, bu köklenme olması, yani bunun toprağa indirdiğimde belki bir ihtimal tekrar geri yeşerebileceğini işaret ediyor bence. Bunu ilk defa deniyorum. Yani ben daha önce ananas yetiştirmedim. İlk defa denedim ve gördüğünüz gibi bu damarlar kök arkadaşlar. Bunlar kabuğunu soyduğum yerden çıktı. Görünüş itibariyle kök. Toprağa indirdiğimde üst tarafın ne olacağını bilmiyorum ama deneyeceğim. Bu şekilde ananasın bu hale aldı. Üst tarafı bu şekilde. İçi yaprakları kurudu ama alt taraftan bu şekilde kökler çıktı. Bunu bir, bir hafta daha suyun içinde durdurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Her gün suyunu değiştiriyorum. Ve köklerin çıkması beni sevindirdi. Fakat üst tarafı kurudu. Tekrar geri yeşerir mi bilmiyorum. Bunu deneyeceğim, bakacağım. Eğer gelişmeler güzel olursa yine sizinle paylaşacağım. Dediğim gibi daha önce ilk videosunu çektik. Sonrasını da çekmek istedim. Yani işte ananası e, suya koyduk, öyle kaldı, devamı gelmedi gibi düşünmeyin diye. Devamı bu şekilde arkadaşlar. Ananasımız köklendi fakat üst tarafları kurudu. İlerleyen dönemde bir hafta içinde toprağa ekmeyi de düşünüyorum. Toprağa ektikten sonra ne olacak bilmiyorum. Belki de tekrar geri yeşerecek. Belki de yeşermeyecek. Ama köklendiğini gördüm arkadaşlar. O gördüklerimiz köktü. Bu şekilde bunu sizinle paylaştım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım abone olurlarsa sevinirim. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Videolarımı izlediğinizde videolarımı beğenmenizi ve ufak da olsa yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.